Coğrafya ülkelerin kaderini belirler. Din ve inanç da verilecek kararlarda rol oynar. Fakat bu inançlar sadece lafta kalıyorsa bazılarından vicdan da beklememek gerekiyor. En büyük sorunumuza bizden olanlar destek çıkıyor. Üstüne bir de gizli gizli plan yürütüyorlar. Gelin hepsine birlikte tanık olalım. Yemen'de Birleşik Arap Emirlikleri'nin stratejik konuma sahip Mayyun Adası'nda askeri hava üssü inşa ettiğine ilişkin iddialar halktan ve resmi kurumlardan ciddi tepkilere yol açtı. Amerikan haber ajansı Associated Press'in Mayıs ayında yayınladığı haberde yakıt ve ticari yük gemileri için dünyanın en önemli deniz kontrol noktalarından biri olan Mayyun Adası'nda gizemli bir hava üssü inşa edildiği belirtilmişti. Habere göre Yemen hükümet yetkilileri 2019'da Husilere karşı Suudi Arabistan liderliğindeki koalisyondan çekildiğini duyurmasına rağmen Birleşik Arap Emirlikleri'nin söz konusu üssün inşasının arkasında olduğunu iddia etmişti. Birleşik Arap Emirlikleri Şubat 2020'de Yemen'deki askerlerini tamamen çektiğini açıklasa da Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri birkaç gün önce Abu Dhabi'nin hala koalisyon güçleri bünyesinde faaliyet gösterdiğini ortaya koydu. Birleşik Arap Emirlikleri, Associated Press'in Mayyun Adası ile ilgili haberine ilişkin herhangi bir açıklama yapmadı. Mayyun Adası'nda askeri üs inşası ile ilgili iddiaların ardından halktan ve Yemen Meclisi'nden tepkiler yükseldi. Meclis Başkan Yardımcısı Abdülaziz Cabbari, 25 Mayıs'ta Twitter hesabından paylaştığı mesajında Birleşik Arap Emirlikleri'nin Mayyun Adası'nda yaptıkları karşısında sessiz kalınmasını Yemen'in egemenliğinin ihmali olarak niteledi. Cabbari, Yemen hükümetine hitaben ülkesinin egemenliğini ihmal eden meşruiyetini kaybeder ifadelerini kullandı. Yemen Meclisi 26 Mayıs'ta hükümete Mayyun Adası'nda askeri üs inşa edilmesine ilişkin milletvekillerinin sorularını içeren bir mesaj gönderdi. Yemen Başbakanı Muin Abdülmelik de 7 Haziran'da ilgili mercilere Mayyun Adası'nda üs kurulmasına ilişkin soruşturma açılması, ayrıntılı bir rapor hazırlanması ve sonuçlardan milletvekillerinin haberdar edilmesi talimatı verdiğini bildirdi.
Husilere bağlı Sabah Haber Ajansı'na göre Husilerin sözde Dışişleri Bakanı Hişam Şeref 2 Haziran'da yaptığı açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri işgal güçleri Yemen topraklarının bir kısmı ve adalarında bir oldu bittiği dayatmak için yasa dışı uygulamalar ve umutsuz girişimler yürütüyor ifadelerini kullanmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin şu anda Sokotra takımadaları ve Mayyun Adası'nda yaptıkları sessiz kalınamayacak bir durum ve uluslararası hukuka da aykırı diyen Şeref, Abu Dhabi'yi ateşle oynadıkları Yemen toprakları ve adalarını terk etmemeleri halinde kibirlerinin bir sonucu olarak alevlerin yakında kendilerine de ulaşabileceği konusunda uyardı. Gözlemciler bunu Husilerin Suudi Arabistan'a olduğu gibi Birleşik Arap Emirlikleri'ne de insansız hava araçları ve balistik füzelerle saldırılar başlatma konusunda üstü kapalı bir tehdit olarak değerlendirdi. Birleşik Arap Emirlikleri, Mayyun Adası'nda hava üssü inşa ettiği yönündeki iddialarla ilgili sessizliğini korurken, Suudi Arabistan resmi ajansı SPA 3 Haziran'da dikkat çekici bir haber yayınladı. Koalisyon güçlerindeki bir kaynağa dayandırılan haberde, Birleşik Arap Emirlikleri güçlerinin Sokotra ve Mayyun adalarında bulunduğuna dair haberlerin gerçeği yansıtmadığı belirtildi. Haberde, Mayyun'daki hazırlıkların koalisyon güçlerinin kontrolü altında olduğu, Yemen hükümet güçlerini ve hükümete bağlı Batı Sahili Ortak Kuvvetlerini desteklemeye, deniz seyir seferini güvenceye almaya hizmet ettiği aktarıldı. BAE'nin Yemen'den çekildiğini duyurmasına karşılık söz konusu haberde, BAE'nin çabalarını koalisyon güçleriyle Mağribi Husi milislere karşı havadan savunmaya yoğunlaştırdığı kaydedildi. Haberde Yemen'in egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermenin koalisyonun ilkeleri ve temel değişmezleri arasında olduğu vurgulandı. Bu gelişmeler Yemen hükümet yetkililerini ve uzmanları Suudi Arabistan liderliğindeki koalisyonu hedeflerinden sapmakla suçlamaya ve koalisyonla meşru hükümet arasındaki ilişkiyi düzeltme çağrısı yapmaya yöneltti. Yemen Enformasyon Bakan Yardımcısı Muhammed Kayzan, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, yetkili makamların yerel raporları Birleşik Arap Emirlikleri BAE'nin Mayyun Adası'nda şüpheli faaliyetlerinin varlığını doğrulamaktadır ifadelerini kullandı. Bu eylemlerin Yemen'in egemenliğini olumsuz etkilediğini ve BAE'nin Yemen'den resmen çekildiği yönündeki iddialarla çeliştiğini aktaran Kayzan şunları kaydetti. Koalisyon güçlerinin açıklaması adada bazı gelişmeler olduğunu teyit ederken, Yemen topraklarında herhangi bir yabancı ülkeyle askeri üs inşa edilmesi için anlaşma imzalanmadığını defalarca vurguladı. Kayzan, hiçbir Yemenli tarafın ulusal toprakların bir karışından vazgeçmeye hakkı yok. Çünkü bu egemenlik meselesidir, dedi.
Sokotra veya Mayyun adalarında inşaat çalışmaları veya teknik, askeri gelişmelerin varlığının gerekçesi ne olursa olsun kabul edilemez olduğunu vurgulayan Kayzan, ülkenin egemenliğinin ihlali anlamına gelen bu durumu hiçbir Yemenlinin kabul etmeyeceğini belirtti. Kayzan, tüm Yemenlileri hükümetle koalisyon arasındaki ilişkinin düzeltilmesi, ilişkilerin karşılıklı saygı çerçevesinde yürütülmesi ve Yemen'in birlik ve istikrarına dayalı olması gerektiği yönünde seslerini yükseltmeye çağırdı. Askeri konular ve stratejik alanında araştırmacı Ali Ez-Zeheb ise, Mayyun Adası'nda bir askeri hava üssü inşa edilmesi, Yemen'deki savaşın kazanımlarını paylaşma çerçevesine giriyor. Meşru yönetimde bunun karşılığını aldı. Hiçbir uluslararası veya bölgesel taraf karşılığını almadan herhangi bir soruna müdahale etmez değerlendirmesinde bulundu. Hükümetin Mayyun Adası'ndaki gelişmeleri Yemen boyutundan ziyade daha çok İran'a karşı Arap milliyetçiliği boyutuyla bağlantılı gördüğünü belirten Zeheb, hükümet bu nedenle konuyu Sokotra Adası'nda yaptığı gibi gündeme getirmeyecektir görüşünü savundu. Mayyun'da yaşananların hükümetin Husilerle arasındaki konumu güçlendirmek ve siyasi kazanımlar elde etmek için verdiği tavizlerin bir parçası olduğu yorumunu yapan Zeheb, İran tehdidinin herkes için en büyük tehlike olmaya devam ettiğini söyledi. Zeheb, Suudi Arabistan ve BAE Yemen Savaşı'nda çok şey ödedi. Bunun bir bedeli olacağı belliydi. Bu bedel de Suudi Arabistan ve BAE başta olmak üzere koalisyon ülkelerinin ulusal gündeminin stratejik bir hizmetkarı olmaktır ifadelerini kullandı. Mayyun Adası'nın stratejik bir konumda bulunduğunu ve Kızıldeniz'deki deniz güvenliğinde etkili bir figür olduğunu dile getiren Zeheb şöyle devam etti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Mayyun'da bir askeri üste mevcudiyeti Afrika boynuzundaki adanın doğusundaki ülkelerde varlığını tamamlar. Bu, BAE'nin aktif uluslararası ortakları İngiltere, ABD ve Fransa'nın çıkarlarını da destekler. Aynı zamanda özellikle Kızıldeniz'de her geçen gün daha görünür hale gelen İran tehditlerine karşı Suudi Arabistan'ın ve ulusal güvenliğinin çıkarlarına da hizmet eder. Zeheb, Suudi Arabistan'la BAE arasında Yemen kıyıları ve adalarındaki nüfus paylaşımı konusunda küçük farklılıklarla birlikte stratejik ittifakın hala var olduğunu söyledi. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri BAE son dönemde Orta Doğu ve Körfez bölgesinde aktif bir ortaklık yürüten iki aktör olarak görülüyor. Daha ziyade BAE güdümünde süregelen bu ittifakın temel dış politika öncelikleri arasında Arap devrimleri sürecindeki olası demokratik siyasi dönüşümlerin engellenmesi, Türkiye'nin bölgesel nüfuzunun genişlemesinin önüne geçilmesi, Katar'ın dış politikadaki bağımsız hamlelerinin durdurulması ve İsrail'in güvenliğine tehdit oluşturabilecek hususların bertaraf edilmesi gelmekteydi.
Abu Dhabi ve Riyad'ın özellikle 2015'ten itibaren bu dört konu bağlamında birlikte hareket etmesinde ABD'de Donald Trump'ın başkanlık koltuğuna oturması hayati bir rol oynamıştı. Damadı ve baş danışmanı Jared Kushner ve ekibi üzerinden BAE ve Suudi Arabistan dış politikasını yönlendiren Trump'ın 2020 ABD başkanlık seçimini kaybetmesi ve Ocak 2021'de görevi Joe Biden'a bırakması Orta Doğu siyasetinde de önemli kırılmaları beraberinde getirdi. Bu görev değişiminin en ciddi etkileri ABD'nin Körfez ülkeleriyle ilişkilerinde ve Abu Dhabi ile Riyad'ın dış politika yönelimlerinde görülmeye başladı. Nitekim Biden henüz göreve başlamadan Suudi Arabistan ve BAE yönetimleri belirli konularda politik değişikliklerine gitmeye başlayarak bir anlamda Biden yönetimine olumlu sinyaller verme çabası içerisine girmişlerdi. Bu çerçevede özellikle Suudi Arabistan liderliğinin ciddi çaba sarf ettiği görülüyor. Nitekim Cemal Kaşıkçı cinayetinden dolayı hukuki sorunlarla karşılaşması muhtemel olan Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın konumunu koruyabilmek adına Biden yönetimiyle iyi ilişkiler geliştirmekten başka çaresi yok gibi görünüyor. Bu da Bin Selman'ın öncelikle Körfez krizinin çözümünde adım atarak uzlaşmacı bir tavır içinde olduğunu göstermeye çalışmasından anlaşılıyor. Diğer taraftan Türkiye ile tansiyonu düşürmeye yönelik girişimlerde bulunan Suudi Arabistan ve BAE liderlikleri ABD ile olası bir gerginlik durumunda bölgesel aktörlerle işbirliğine açık oldukları mesajını vermeye çalışıyorlar. Böyle bir ortamda Suudi Arabistan ve BAE arasındaki ekonomik gerginliği artıracak bir diğer kararsa Riyad tarafından geçtiğimiz günlerde alındı. Suudi Arabistan yönetimi yayınladığı bir kararname ile 2024 yılı itibariyle bölgesel genel merkezi Suudi Arabistan'da bulunmayan uluslararası şirketlerin hükümet tarafından finanse edilen işlerine onay vermeyeceğini duyurdu. Her ne kadar birçok konuda birlikte hareket ediyor gibi görünseler de Suudi Arabistan ve BAE'nin ayrıştıkları konular zamanla daha fazla gün yüzüne çıktı. Bu kapsamda özellikle Muhammed Bin Selman'ın BAE liderliği tarafından bazı dış politika konularında yanlış yönlendirildiği ya da yalnız bırakıldığı yönünde değerlendirmeler de gündeme geldi. Bu konular arasında BAE'nin Yemen'de kendi çıkarlarına uygun bir konjöktür oluşturduktan sonra askerlerini geri çekme kararı alması, Yemen müdahalesinde sahada siyasi ve askeri sorumluluğun büyük oranda Suudi Arabistan'a yüklenmesi, BAE'nin bölgesel politikalarda ve İsrail'le işbirliğinde Suudi Arabistan'a kıyasla daha etkili bir aktör haline gelmesi ve son dönemde giderek artan biçimde gündeme gelen ekonomik anlaşmazlıklar bulunuyor. İki ülke arasındaki ekonomi temelli uyuşmazlıklar özellikle yeni tip koronavirüs salgınının yarattığı küresel ekonomik belirsizlik ve son yıllarda farklı cephelerde yürütülen maliyetli dış politika hamlelerinin etkilerinin daha hissedilir hale gelmesinin ardından ciddi bir boyuta ulaştı.
Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.